Hayat Sağlıklı Güzel'de şimdi sırada sevgili program partnerim Doktor Mevlüt Dağ'la olan Estetik Zamanı köşemiz var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Şimdi hep yüzümüze uyguladığımız ameliyatsız işlemleri detaylandırdık. Yaş yaş ayırdık bu dönemleri. Bir de şöyle bir durum söz konusu. Kısa zamanda belki vakiti olmayan, bütün yüzünde bir işleme ihtiyacı olanlar için yapılan aslında bir full face uygulaması var. Ameliyatsız full face uygulaması deniyor buna. Biraz sizden detaylandırmanızı isteyeceğim. Neler yapılıyor bu kapsamda?
Evet, ameliyatsız full face estetik dediğimiz olayda aslında medikal estetiğin içerisinde kullandığımız tüm yöntemleri cildin yapısı, yüzün şekli, eksiklikleri uygunsa birkaç işlemin aynı anda yapılması. Bunu daha çok bu işlemler nerede tercih edilir? Uzaklardan gelen, yurt dışından gelen veya sürekli sürekli cildinde ufak ufak bir hasarlanmalara, bir ödeme, bir morluğa, bir şişliğe tahammül edilemeyecek veya kapatılamayacak bir konumda çalışan, her zaman izin kullanamayan kişilerde işlemin aynı anda yapılmasıdır.
Değil mi?
Burada ne yapılır? Genellikle bunu da 40'lı yaşlardan itibaren aslında belki 40'lı yaşlardaki birine 2 mL'lik, 2 enjektörlük bir dolgu, bir botulinum toksin uygulaması, belki sadece elmacık kemiklerinde hafiften oluşan bir elastikiyet kaybını ortadan kaldırmak için yine farklı bir tekniklerle sadece 2 tane ipin elmacık kemikleri üzerine konulmasıyla da bir işlem yapılabileceği gibi daha ileri yaşlarda birinde bir Fransız askısı uygulaması, elmacık kemiğinde bir kayıp varsa direkt o Fransız askısından sonra bir dolgunun uygulanması, ağız kenarında yine bir çöküntüsü varsa bunun uygulanması gibi ya da göz çevresinde deri dokuda bir travması, bir hasarlanması ve yaşa bağlı bir yıpranması oluşmuşsa bir plazma enerjili sistemlerin bu bölgede kullanılması gibi işlemlerin yapılmasıdır. Ya da o anda burunda yine hafif bir kemeri veya burun ucu düşüklüğü varsa belki sadece burun ucundaki düşüklüğünü kastan kaynaklı aşağı doğru çekme etkisiyle varsa küçük bir botulinum toksin burun ucuna uygulanması ya da dolguyla bunu şekillendirilerek tek bir defada belki işte 2 saat, 2,5 saat sürecek bir süreçte yüzü askılarla asmak, dolgu işlemlerine ihtiyacı varsa onu yapmak, göz çevresinde problem varsa plazma enerjilerini kullanmak, jawline hattında bir sıkıntı varsa veya ipleri yapmanıza rağmen yüzde bir lifting olduktan sonra çene hattı orta yoksa çene köşelerine, ağız kenarına dolgularla düzeltmek, dudaklarında problem varsa bunu anında yapmak, burunda problem varsa onu yapmak gibi medikal estetik alanında kullanılabilen ve o an birlikte yapılan işlemlerin aynı anda yapılarak Kişiyi bir defada ihtiyaçlı olan her şeyi yapmak gibi bir medikal estetik uygulamalar topluluğuna ameliyatsız full face estetik diyoruz.
Komple. Evet. Bunun herhangi bir yan etkisi var mıdır? Böyle bir işlemi yapmanın?
Ya aslında medikal estetikte kullanılan her yöntemdeki durumlar gibi zaten burada yapılan işlemler birbirine etki etmeyen, değmeyen. Ama tabii ki bir askı işlemi yaptığınızda yüzde oluşabilecek bir ödem, bir morluk olduğunda daha sonra üstüne yapılabilecek bir dolgu açısından sizi yanıltabilir. Bunların olmayacağı düşünülerek yapılan işlemlerdir. Tabii artık kullanılan kanüller, iğneler biraz daha kişilerin yüzünde oluşan deformasyonları, işte o ödemleri, morlukları daha azalttığı için veya başka bir işleme engel teşkil etmeyecek şekilde olduğu için çok rahatlıkla uygulanabilen sistemlerdir. İşte bir yüz operasyonu için ameliyata girdiğinizde oluşabilen bir durumlar nasıl varsa, eğer sizin cerrahilik bir durumunuz yoksa ve bu tarz bir süreyi kendinize ayırabiliyorsanız medikal estetik uygulamalar hepsinin bir arada, birbirine çarpışmayan, yan etkileri olmayan, birbirlerine iyi etkileri olan işlemlerin bir arada yapılmasıdır. Tek tek ne kadar bir yan etki veya komplikasyon riski varsa bunun topluca olmasında bu riskler vardır. Ve genellikle bu yöntemler dediğim gibi çok uzun süresi olmayan, ülkemizde yaşayan ya da daha çok yurt dışında belli bir süre ülkemize gelip, çünkü niye?
Burada kalabilecek olan.
Hep bunu konuşuyoruz. Sağlık alanında evet ülkemizde çok iyi yetişmiş meslektaşlarımız, hocalarımız, arkadaşlarımız var.
Evet.
Teknolojileri çok iyi bir şekilde kullanıyoruz ve bir Avrupa'ya ve birçok ülkeye göre daha uygun, onlara göre daha uygun rakamlarla gelen rakamlarla işlemler yapıyoruz.
Evet, ve çok da başarılı doktorlarımız var.
Bundan kaynaklı da sağlık turizmi konusunda başarılı gidiyoruz diye düşünüyorum. Tabii bunu baltalayan, bir an önce kısa sürede para kazanmaya çalışan kuruluşlar, kişiler var mıdır veya sağlıkçı kisvesinde bulunup merdiven altında fazlasıyla işlem yapanlar vardır.
Evet. Evet.
Bunları dışına tutacak olursak, yetişmiş güzel hekimlerimiz ve teknolojileri elimizde bulundurmamız, bu konularda daha maharetli olmamızdan dolayı yurt dışından gelenlere tek seferde yapılabilen bir işlemler silsilesi diyebiliriz.
Dikkat etmek gerekiyor. Evet. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz tüm bu bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.